Şurada görmüş olduğunuzda bu motor sürücüsü arkadaşlar. İçinde küçük motorlarımız var, servo motorlar var. Genelde zaten bu tarz küçük robotlarda servo motorlar kullanılıyor.
Atölyemizde öğrencileri TÜBİTAK 4006, TÜBİTAK 2024 liseler arası proje yarışmasına hazırlıyoruz. Buradan başarılı olan öğrencilerimizle beraber yarışmaya gidiyoruz. Samsun, Sivas, Erzurum yarışmalara götürdük MEB robot yarışmalarına öğrencilerimizi. Bir sonraki yarışmamızda Kayseri'de inşallah Kayseri'yi hazırlayıp oraya da götüreceğiz çocuklarımızı robot yarışlarına. Yarışmaya götürdüğümüz 8 öğrenci ile 6 öğrenci arasında değişiyor. Yaptığımız robotlara göre mini sumo robotu yapıyoruz, çizgi izleyen robot yapıyoruz. Profesyonel çizgi, hızlı çizgi izleyen robotlarımızı yapıyoruz. Bunlarla beraber çocukları yarışmaya götürüyoruz. Her robota 2 tane öğrenci. Aşağı yukarı 3-4 tane robot yapıyoruz. Toplamda 6 ve 8 arası öğrencimizi götürüyoruz.